Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim hocam. Ya böyle geldikçe rahatlayayım. Siz nasıl iyisiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, sizi çok iyi gördüm bugün.
He hocam bak ben bir yakışır da aldım.
<laughs> İyi yaptınız.
Sağ olasın.
Ee, Hasan Bey, bugün sizin biraz özel hayatınızla ilgilenmek istiyorum ben.
Ya senin özel hayatından ne işi var? Ne ikide bir burnunu sokuyorsun her şeye ya?
Bugün neredesiniz şu an?
Seni tükeni de.
Dükkan?
İşte psikolog tükeni değil mi burası?
Tamam, işte biz doktorların görevi sizin özel hayatınızla ilgilenmek.
He, ya her şeyi anlatmam mı lazım?
Her şeyi anlatacaksınız.
Anlatak yoksa faydası olacak mı?
Olacak tabii ki de.
Aynadıram o zaman.
İlk seansımızda birinden bahsetmiştiniz.
He, Leti.
Efendim?
E, Letife Su.
Heh, onunla problemleriniz vardı. Ne yaptınız? Aşabildiniz mi?
Tabi tabi hocam artık böyle genine mesaj atayım. Efendime söyleyeyim özel numaradan arayıp şarkı dinleteyim. Geceleri bazen çaldırıp kapatayım. Hani aklımdasan gibisinden he.
He. Özel sürpriz falan yapıyor musunuz kendisine?
He yaparım hocam.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Sürpriz yapıyorum.
Hasan Bey, yani sürprizden kastınız ne?
Düşünmedim.
En son ne zaman çiçek aldınız?
İnan et en son valla ben hiç almamışım. He. Ya zaten biz akşama kadar oraya buraya koşturuyoruz. Kendini alsınlar. Değil mi?
Siz bu Latife Su'nun kalbini kazanmak istiyor musunuz?
He ya nasıl istemeyeyim hocam ya? Zaten hederse anam gibi göndereceğim istetmeye kendini.
Öyle anamgile istetma göndereceğim de olmaz bu işler.
Ya.
Kadının kalbine giden yol nedir biliyor musunuz?
Erkeğinkini bileyim, made de kadınınkini bilmeyeyim şimdi.
Onlara güzel sözler söylemeniz gerekiyor.
He.
Mesela en son ne zaman seni seviyorum dediniz?
<laughs> Ben utanırım diyemem ki.
Ya utanmayın, böyle şeylerde utanma olmaz.
Ya utanırım nasıl dedim, ardamarım mı çatlamış? Bir sen de.
Hasan Bey, kazanmak istiyorsanız güzel şeyler söylemeniz gerekiyor. Bu kadın nereden bilecek sizin ona değer verdiğinizi?
Arkadaşıma söylerim. O da gider gene der ki kız kız bu oğlan seni seviyor, kaçar gider.
Kaç yaşındasınız?
otuz yedi.
otuz yedi yaşındaki bir insan lise çağındaki gibi neden başkasıyla haber gönderiyor?
He, o da doğru hocam.
Evet. Şöyle yapalım. Bugün sizinle meditasyon yapmak istiyorum.
Olur, nasıl yapılıyor?
Yani gözlerinizi kapatacaksınız ve kendinizi olmak istediğiniz yerde hayal edeceksiniz.
He. Tamam olur, yapak.
Tamam.
Başlayalım mı?
Kapatın gözlerinizi. Hasan Bey, gözlerinizi kapatacaksınız. Hasan Bey.
Ya hocam telefon buradayken benim aklım kalıyor ya. Delinin malı gözünün önünde gerektir. Şimdi gözümüzü gözümüzü kapatıyor, bu burada kalsın böyle.
Külüm zibilin başı ya. Senin telefonuya mı kalmışım?
Efendim hocam?
Yani telefonunuzla ilgilenmiyorum Hasan Bey.
He, tamam hocam.
Heh. Gözlerinizi kapatın şimdi.
Kapattım hocam.
Ruhunuzu dinlendiren, Kendinizi iyi hissettiren bir müzik dinleyin şu an.
Tamam.
Canlandırın kafanızda. Neredesiniz peki şu an?
Ha.
Hasan Bey.
Efendim.
Hasan Bey.
Efendim hocam.
Gözlerinizi açar mısınız?
Ha, buyurun hocam.
Hangi müziği dinliyordunuz?
Bohça kolunda döner hamamdan, yüzüme pel pel bakar aynamaz haldan. Çünkü Latife Su da bazen böyle baş başa kaldığımızda böyle yüzüme duruyor pel pel bakıyor hocam.
Böyle olmaz.
Ya?
Daha mistik şeyler düşüneceğiz sizinle.
He.
Evet.
Tamam hocam.
Şimdi kapatın gözlerinizi. Düşündüğünüz şeyleri bana hem anlatıyorsunuz hem de yaşıyorsunuz.
Bir gün Latife Su'dan aşağı çarşıya indik.
Evet. Hı hı.
Latife açma gözü.
Ne aldın bana?
Sürpriz.
Gerçekten.
Açabilirsen. Ta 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 tam.
Ay çok güzel. Benim mi bu?
Yok yok seni de gel. Lo arkadaştan amanat aldım, çarşıda bir tur attıracağım size. Nasıl? Gel gel. Lati. Kaskı ben takım, ben ögde oturuyorum ya, bir şey bir şey olur Allah muhafaza. Gel otur. Ama kız bir tur atacak nedir, bir akabede uzanacak mıyız sanki?
Saçmalama ya.
Yan otur ama ha.
Nasıl oturacağım?
Aile yan, ele değil değil ayağı üstüne sürtsen. Kız aile yan yan. A, aile aile. Ha. Bak hele. Düşünsene seni babaydan istemişem biye vermiş. Evlenmişik. Ben arkadaşlardan kahveye gitmişem, seni de anagile bırakmışam. Saat on buçuk on bire doğru arayam. Diyem Liti, mantoyu giy, uşakları hazırla geliyem seni almağa. Geliyem kapının önüne motorumdan. Gene seni arayam. E sen değilsen oğlumuz çepo yatmış. Yukarı gel kucağı al. Ben de yukarı geliyem kucağıma alayım. Motora binip evimize gidiyoruz. Nasıl?
Ne saçma bir hayal ya bu.
Niye kız, fıstık gibi hayal işte, kimin eline geçmiş?
Sen masan sus.
Bak hele dikkatli ol. Çok iyi gidecek. Bak hele. Eğer ben fren mren tutmazsa ayağı arka tekerleğe sürt, tamam mı?
Nasıl yapacağım onu ya?
Ya işte abına böyle sürteceksin. Hele dur ben cikleyi çekim, en biraz tikle hele.
Hı.
Enin. Ama bak hele çalıştı mı kaça kaça gelip binmeyi lazım ha. Hadi. Yallah. Dur kirikoyu tikle. Tikle. Aferin. Aferin kız.
Hasan Bey. Hasan Bey. Bunu mu hayal ettiniz gerçekten?
He hocam. Ne var yani?
Bu şekilde bir kadının kalbini kazanamazsınız.
Ya hocam ben de isterdim kendi bir arabaya bindirim ama hükmüm bu kadar. Ne yapabilirim?
Mutlaka büyük şeyler yapmanıza gerek yok ki. Bir kadının kalbini kazanmak istiyorsanız onu küçücük şeylerle bile mutlu edebilirsiniz.
He, onu mu hayal edim?
Evet. Mesela ona güzel bir hediye alabilirsiniz. Onu hayal edelim.
Tamam, abi ben gideyim, bir şey diyeyim sen.
<laughs> Hadi gidin bakalım.
Hadi eyvallah.
Gel Latifem gel gel. Tan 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 tan. Nasıl Allah ya, selam aleyküm.
Aleykümselam.
Bu ne lan? La oğlum bu memlekette senden kaç tane var la? Çay ocağına gideyim sen. Kütüphaneye gideyim sen. Kafeye gideyim sen. Sen bela mı oldu oğlum? Hayallerime bile girmeye başladı.
Oğlum sen bilmiyorsun mi? Benim asıl mesleğim tesbihçilik.
Ver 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 ver.
Tabii canım.
La oğlum bu memlekette senden başka kalifiye eleman yok mu ya?
E demek ki yok ki.
Neyse. Bak hele.
Ha.
E, tanıştırım. E, yenge iletti.
Merhaba yenge, hoş geldin.
Şimdi e, yengeye bir tösbeh yapacak sanki bütün aşağı çarşı diyecek. La oğlum dede bir tösbeh var veri.
He, nasıl bir şey istiyorsun ama?
Ama şimdi kardeş abiyle abi iyi bu taş iyi.
Önce onu söyle. İyi mi be?
He, şimdi abi taşı aldı ya.
Bak. He.
Her habbenin üstünde lettim yazacak.
Lettim.
He.
Niye Latife yasak olmuyor mu?
Oğlum uzundur, hayır mı kompozisyon mu yazacaksan tösbehin üstüne? İşte bir lettim yaz yeter.
E peki. Ama.
Kaç gün elimde olur?
Vallahi yine bir haftayı bulur.
Bir hafta çok, iki gün.
Üç.
İki buçuk.
Dört.
Başım gözüm üstüne. Nasıl lettim, beğendin mi?
Bir haftadır sürpriz dediğin şey bu muydu Hasan?
Ya niye, ne var ki fıstık gibi tösbeh yaptırıyor sana? Hoş değil, beğenmedi mi? Şş.
Abla, ben gelmedi mi?
Beğen beğen. Bu vuri vuri sonra kız
E?
Yo beğendim.
vuri.
Nasıl beğenmem?
He beğendi.
Güzel bir sürpriz.
Ne bileyim sanki elə bir beğenmemişlik bir havaya sına girdi.
Aha. Yok.
Yok yok.
He.
Neyse biz kaçıyık o zaman dört gün sonra geri ararım.
Tamam.
Ya ben çok özür dileyen bir şey diyeceğim.
He, söyle.
Bu sefer niye vurmadı çok merak ettim ya.
Oğlum, geçen vurdum olmadı, ondan önceki gün vurdum olmadı. Hep vuruyorum olmuyor. Dedim belki akıllanırsam, gene akıllanmıyorsan artık ben vurmaktan acizdim seni. Belki akıllanırsın.
Vallahi helal olsun. Bak adam ileri görüyor. Neyse var mı bir emri?
Sağ ol.
Hadi gittim gidelim, dört gün sonra görüşürüz. Ama size bir tösbeh yaptırdım ki memleket seni konuşacak.
Hasan Bey, Hasan Bey. Sizin romantiklik anlayışınız bu mu? Yani Latife suyu tesbihçiye mi götürüyorsunuz?
Ya öyle deme, çok romantik. O tesbih otuz üç habbe ya, her bir habbesinde lette yazıyor.
Hı. Gerçekten mi?
Tabii canım.
Benim herifim hiç böyle şeyler yapmıyor bir.
Ya acık biraz gözü gönlü tok olsun ya. Daha o gün demedim herifsiye iki bin on sekiz model araba almış, değişeni bile yok.
Ne alsın bir yene o büyük şey, ben küçük şey istiyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Yanlış aynama ha, sen de benim anam bacımsan. Ne kadar temahmışsın sen ya. Abo, Allah herifiye yardım etsin ya.
Hasan Bey, Hasan Bey. Şu an beni konuşmuyoruz, sizi konuşuyoruz.
Sen açtın mevzuyu, ben mi dedim?
Tamam, ben açmış olabilirim, ben kapatıyorum. Konu kapanmıştır.
Benden polemiğe girme.
Tamam Hasan Bey, lütfen.
Ha, üstüme gelirsen ağlarım Allah'ıma kitabıma.
Yo ağlamayın. Ben de duygusalım zaten, ben de ağlarım oturup.
Sanki ne dedik? Herifin kıymetini bil... Bak, aklıma ne geldi?
Heh. Ne geldi?
Hani dediği romantiklik, küçük şeylerden hoşlanıyor.
Hı. Evet.
İyi seyret, şov yapıyorum şimdi.
Hayırdır inşallah.
Dur dur.
Alo. Letife selamünaleyküm.
Evet, evet, çok güzel.
Nasılsın? Sağ olasın, ne yapayım, ben de psikolog dükkanındayım. Öyle baktı bir yemek yiyor mı dedi, acıkmadı mı?
Süper süper.
He. E tamam. Ha ben çıktım mı seni çaldırırım, gidelim iyi bir lolaz yağ mı senden? He, ben diyeyim bir ipçik açık ekmeği gavur edaq gelak. He e, tamam. Çaldırdım mı çıkarsan. Tamam. Hayır, önce sen kapat. Alo. Alo. Önce o kapattı lan. Nasıl?
Sizin romantiklik seviyeniz de bir yere kadar. Lolaz yemeği mi götürüyorsunuz?
Ya sen demedin mi küçük şeylerden mutlu olayım? E Lola zabı kadar değil mi?
Ehe. Yani doğru, evet öyle söyledim.
Ya. Neyse ben hemen gideyim o zaman.
Tamam ama şöyle yapıyoruz. Yemekteki bütün detayları hafızanıza kopyalıyorsunuz ve bir dahaki seansta bana anlatıyorsunuz.
Tamam benim başım üstüne.
Tamam.
Karnı açsa size de bir yarım ekmek gönderebilirim.
Yok, teşekkür ederim.
Bak hele Muhammedi sen.
Sağ olun. Yok sağ ol. Allah razı olsun.
Bak mabalım kızıl kıyamata boynuyor.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Hasan Bey teşekkür ederim.
Heh tamam hocam.
Tamam. E, söylememe gerek yok zaten. Siz biliyorsunuz.
Yok gideyim yüz elli kağıt vereyim yazdırayım.
Aynen öyle.
Tamam. Görüşürüz hocam, başım üstüne.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.